Bizim kapıların ayarı bozulduğu için ve çok ağırlaştığı için biz kapıları yeniden üretiyoruz açıkçası. Bunlar da boşa çıktı. Biz ne yapalım ne yapalım derken Samet dedi ki abi biz bununla bir test yapalım. Şöyle yap.
Nasıl?
Bir zırhsız yeri parçala, bir de zırhlı yeri parçala.
Hı hı. Tamam.
İnşallah başımıza bir iş <laughs> açmayız.
Seni istiyorum.
La yavrum bir dur.
Ya hak.
Çarpışma testini de yaparız. <laughs> Bence sen son silahını kullan.
Son silah. Tamam.
Aynen. Bizim kapıların ayarı bozulduğu için ve çok ağırlaştığı için biz kapıları yeniden üretiyoruz açıkçası. Bunlar da boşa çıktı. Biz ne yapalım ne yapalım derken Samet dedi ki abi biz bununla bir test yapalım. <laughs> Ben de kıramadım. Tabii bayağı bir 2-3 gün benimle uğraştı. Şimdi sen sağ kapıyı mı parçalayacaksın solu mu?
Taş kağıt makas. Ne diyorsun? Ben sağ diyorum.
Diğeri de orada. Ama şu camı almamız lazım buradan.
Ben sağ diyorum. Gelmez mi direkt çeksek? Ha şurası silikonlanmış herhalde.
Herhalde şey zırh tutuyor.
Dur şöyle biraz daha kıvırdım ama. Dur yan keski getireyim. Aferin. Alkış. Oh maşallah.
Bu camı kullanacaktık ama ya. Bak şimdi şöyle yap.
Nasıl?
Bir zırhsız yeri parçala. Bir de zırhlı yeri parçala.
Hı hı. Tamam.
Burada farkı da görmüş olsunlar.
Tamam.
Ama kapı bayağı ağırlaşmış. Gel. Ha, taş da var bak burada. Koy buraya.
Birisi hayrına koymuş oraya. Bence ilk önce öbür tarafını getir.
Bak ben tutayım. Sen bir tarafını bir çekiçle vur. Bir de bu tarafa vur.
Tamam. Çekiç nerede?
Çekiç nerede? Levye var. Levye getiriyorum.
O nerede?
O zaman bijon anahtarı var. Onu getir içeride.
<laughs> O ne? <laughs> Şakaydı.
Arabanın yanında.
<laughs> Tamam tamam.
İnşallah başımıza bir iş açmayız. Ya çok dayanıklı oldu ama çok ağır oldu. Buna menteşe uyduramıyoruz.
Ne la çok ağır.
Bir de bu fuarlarda falan aşırı hırpalandığı için.
Selamun aleyküm.
Tabii. Şimdi adam bu kapıyı açtı. Adam bunda şöyle süspansiyon testi yapıyor. Dur oğlum.
<laughs> Böyle bir sonuç beklemiyordum.
Onu da vur deyince. Öyle buraya vursam burada kırılır bence.
Nasıl vurayım? Şöyle mi vurayım?
Ama aynı şekilde vurman lazım adaletli olman için.
Dur bir kere daha vurayım o zaman öbür tarafa.
Gitti oğlum orası.
Lan.
Bak burası sekiyor, gördün mü? Bak şuraya bir daha vur. Bunun normal boya nasıl tutabilir ki? İki tarafa da eşit durman lazım aynı güçte.
Tamam işte.
Keşke şuraya da zırh attırsaydık oraya yapar. Bak bu dağılmıyor en azından.
Bir versene. İyi tut.
Bak kafama vurma. Dur oğlum.
Olmuyor, bu ne ya? <laughs>
Şey yap, sivri yerini bir batır bakayım.
Buraya.
Ha.
Nasıl batırayım? Dur, yanlışlıkla vurduğum yere vurdum.
Şey vardı ya. Dayı ucunu ısıtıp saplıyordu ya. Bak sivri yeri giriyor ama buraya ne olur?
Ha, oradan direkt içinden geçer bence.
Aynen. Tekme at. Dur oğlum.
Yok, olmadı bir şey.
Sen de abartıyorsun ha. Aa, şuraya vur.
Ayağımı... İnşallah ayağım kesilmez.
Şöyle dik vur.
Ha böyle.
Buralar dağılıyor. Bunun normal boyan tutmasının imkanı yok.
Aynen. Aynen.
Bak bura kırılsa bile en azından zırh tutuyor yani.
Getirsene üstüne zıplayayım onun ya.
Onarılabilme şeyi var.
Abi ne diyorsun, üstünde zıplayalım mı?
Sen buna var ya üstünden daha neler yaparsın.
Hı.
Ama bak bir de içi de boş bunların.
Ha doğru. Şurası kırılır gibi duruyor ya. Şuraya bir tane vursana. Orada da zırh var mı?
Zaten dayanmaz ki. Var.
Ha.
Bak arkası gitti gördün mü ama üstü duruyor sağlam. Zırh olduğu için.
Çıkıyorum üstüne.
Çık sen taşır.
Hakkınızı helal edin.
Sen de tut da çocuğu.
Altı kırıldı üstü. Üstünde <laughs> çizik yok.
Taş at.
Öbür tarafa getirsene, ne olur ne olmaz. Dükkan var orada.
Bak altı dağılıyor ama üstü sağlam duruyor. Altına da atsaydık aslında zırh daha iyi olurdu.
En başta bir altına mı atsaydım taşı? Ne diyorsun?
Bence böyle bir at, bir de altına at. Öbür tarafa at.
Tamam.
Bayağı burada bir test yaptık herhalde. Şuraya at bakın, bak şura normal plastik.
Nereye?
Gördün mü?
İçinden geçtim mübarek, bu ne? Bir de
Demin ki attığın gibi at. Buraya yavaş atıyorsun ama.
abi ne yapayım, böyle mi atayım?
Şuraya.
Şuraya. Biraz daha hızlı atayım.
At.
Öbür attığım gibi attım.
Bak şu metaller aslında yoktu. Bu komple plastikti. Fuar alanında kırıldığı için biz sonradan kurtarabilmek adına bunu metal yaptık. Normalde kapının menteşesi bile plastikti. Şimdi tekrardan ona çevireceğiz ama kapıyı hafif basacağız biraz daha. Başka bir şey uygulayacak mısın?
Olmadı. Ha?
Başka bir şey uygulayacak mısın?
Bence direkt kapıyı havyayla mı?
Şeyleri ısıtıp şey yapalım.
<laughs> Şey.
Ona dayıyı bulmak lazım.
Ya da yapmıştı.
Abi iki tarafından da tut, şöyle havaya atalım, geri düşsün. Öyle nasıl olur onu merak ettim.
Bence sen son silahını kullan.
Son silah. Tamam.
Aynen.
Getireyim mi?
Getir.
Şimdi.
Emeklerimiz.
Hepsi çöp oldu. Ne yaptın?
Vallahi yıllarca uğraştık. Şu kapıyı yapmaya belki kaç gün uğraştık.
Parçaladın.
Vallahi billahi.
Ama bir şey dışarıdan o kadar şey oldu. Paramparça oldu.
Tabii içi gitti ama dışı hala sağlam duruyor.
Dışı hala, yani bu zırh olmasaydı muhtemelen şu an böyle 8-10 parçaya bölünmüş.
Ya normal boyanın bunu tutmasının imkanı yok. Bak mesela şura fuar zamanı kırılmıştı. Burayı normal şey yaptık, tamam mı? Normal macun çekip direkt boyadık. Altında zırh yoktu mesela. Bak gördün mü? Hemen dağılıyor buralar. Yani zırh tutmuyor. Ama bak tam zırhın olduğu yere vur. En azından tek parça duruyor yine. Bak burada zırh varmış mesela. Yani zırhın kalınlığı da bak aslında çok kalın da atmamıştık. Araba hafif olsun diye. Bak şu kadar bir kalınlıktaki zırh. Yani bunu koruyan.
Ya aslında normalde yapılması gereken kalınlıkta yapmış olsaydık hem daha ağır olacaktı araba hem de aslında daha da dayanıklı olabilirdi ama
Tabii. Tabii. Biz arabayı ağırlaştırmamak için biraz daha az attık. Yani şunun iki katı kalınlığında olduğunu düşün bir de.
Biliyorum bu sefer.
Arabaya başladığımızdan beri Samet'in bir hayali vardı. Bu kapının üzerinden bisikletle geçsem ne olur? Şu an onu gerçekleştir. <laughs> Direkt üstünden geç.
Lan. Üstünden mi geçeyim? Ama kapı kayarsa çok kötü şeyler olur.
Biraz ön kaldırarak geç.
Ön. Ön. Eminsin.
Bir şey olmadı. Zıplasana bir üstünde. Yine mi bir şey olmadı?
Nereye gitti bu çocuk ya?
Hazır mıyız?
Vurayım bir tane. Öbür tarafı bunun yarısı kadar vurayım. Bisikleti getirsene bana.
Hangi bisiklet ya?
Benim bisikleti. Yani şu arabayı
Abla nevresimler ürünlerimiz geldi. Kampanya ucuz alır mıyız?
sağ olun. Yani çekiciden indirirken birçok sağa sola vurdu. Biz fuar alanından geçirirken sağa sola sürttük. Ama hiçbir şekilde çatlama olmadı. Ama bu şekilde olsaydı, zırhsız bir şekilde maalesef her tarafı çatlardı.
Çatlamaz 8-10 parça oldu.
Direkt dağılırdı, evet. Bak şu parçaların hepsi zırhsız taraftan çıkanlar. Buradan parça döküldü mü?
Hayır.
Şunun içine sokup çıkardığımız
Ok böyle vurulmaz ya. Dur bakayım.
Çocuk arabadan tüm hırsını aldı ha.
<laughs> Ben de bundan korkuyordum.
Daha da ne yapayım Samet?
Ben de aynı şeyi yapmak istiyordum. Ama senin bisiklette benim ayağım yere dokunmuyor.
Biraz bu tarafa getirsene.
Ben ne kadar tuttuğum hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Anam.
Bak bu kapıyı senin fikrinle biz buraya çıkardık, parçalıyoruz.
Hı.
Burayı sen temizleyeceksin o yüzden.
Tamam. Kabul.
Bak şu ufak parçaları bile hepsini alacaksın.
Tamam.
Bir şey oldu mu bu sefer? Oh sonunda.
Paramparça oldu. Sadece boya kaldı. Şöyle orada kalsa, şöyle bir yan yana düşüversen, demir bir yerine girse.
Bir gülsen, eğlensen değil mi?
Hastane hastane gezdik.
Olmuyor.
Samet'in alt yemesi.
Bana ne diyorsun ya? Allah Allah.
Arabanın boyası hala duruyor.
Olmuyor. Ama en güçlü hasar üstünde zıplayınca oluyor.
Şu an böyle gözümün önünden geçiyor bu kapıyı yaptığımız şeyler falan, hani böyle. Aa şurası çizilmesin bak burası kırılmış yapıştıralım falan diyorduk ya.
O sırada ben.
<laughs>
<laughs> Dur bakayım bir de öbür tarafta zıplayayım. Biliyorum.
Bak bu tarafa bak, bir de kapının bu tarafına bak. Gördün mü? Şu kapının şu tarafı ne durumda?
Oo.
Bak görüyor musun? Bak bir de bu tarafı çek.
Şunu ben bir alayım mı? Seni istiyorum.
La yavrum bir dur.
Şunu istiyorum ha. Oh. Aldım.
Çekilin.
Ya hak.
Tamam al bunu çöpe at. Kullanacağımız bir parçası var mı?
Şu demiri alalım bence.
Ha şu profilleri belki kullanırız aynen.
Demirleri belki kullanırız ya.
Ama şuraya bu kaynaklı dur. Şurayı kırmamız lazım. Bence.
İçindeki demir de gelsin.
Ha. Tamam. Tamam çek. Beni uçurmadan.
Sen biraz daha zıplaman lazım üstünde.
Çekil. <laughs> En sevdiğim işler.
Bak.
Dur bakayım şurada hiç demir yok. Şuraya bir...
Şunun arkasını bir çeker misin? Bak şurayı çek bir. Arkasını çek.
Neden zırh yaptığımızı anladınız mı?
Şimdi
Samet'e karşı korumak için.
onu versene bana. Şey nerede?
Millet diyecek ki şimdi bir senedir bu arabaya uğraşıyorlar. Bir de tuttular parçalıyorlar.
Burak abi bence öbür kapıyı da takipçilerimiz yazsın yorumlara. Kapıyı nasıl parçalamamızı istediklerini ona göre yapalım. Ne diyorsun?
Daha ne yapacaksın oğlum? Kurşun mu sıkacaksın?
Silah bulursak yapalım.
<laughs> Ateşe mi vereceksin? Ne yapacaksın?
Harbi deneyelim mi onu? Zırh yanar mı?
Şimdi Samet bir bunu istiyordu. Bir de arabayla çarpışma testi istiyordu. <laughs> Onu deneyemem, kusura bakma.
Eyvah, bunu yaptık şimdi sıra
Bu arada aracın başından beri biz videoyu alıyoruz. Onları bir 3-4 bölümlük YouTube belgeseli yapacağız. Haberiniz olsun. Her şeyi ufak ufak tüm detaylarına kadar sizinle paylaşacağız. Değil mi Samet?
Aynen.
Şimdiden YouTube'a abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Belki gün gelir çarpışma testini de yaparız. <laughs>
Kimle?
Senin arabayı böyle, sen karşıdan koşarsın, ben arabayla gelirim. <laughs>
Yo, direkt şey yapalım. Hani bir tane araba var ya, şu an dünyanın en sağlam arabası olarak biliniyor. Hatta en sağlam markası olarak biliniyor. O aracın en sağlamıyla bir çarpışma testi yapalım. Şimdi isim vermek istemiyorum.
Çocuğun
reklama girer değil mi?
Aynen.
hayal gücü beni bitiriyor ya.
Ama neden öyle diyorsun? Şimdi belki onların sahibi bu videoyu görür. Sonra der ya, ooo derler, süper fikir derler. Biz bunlara bu arabayı hediye edelim derler. Belki hediye ederler. Biz de çarpışma testi yaparız.
Olan benim arabam olacak ya yine.
Olsun.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya. Arka tarafa bakın. Ön tarafa bakın.
Ben o arabayla çarpışsam ağzımda direksiyon, götümde motor, şurada koştururum ondan sonra.
Tamam, onu sonra temizle ya. Videoyu bitiririz.
Tamam al götür bunu hadi. Al, kapıdan elimize verdiler hadi.
Nereye götüreyim?
Koy içeri. Sonra burayı bir süpür.
Ha.
He, bitti işte bu kadar. Daha ne yapalım?
Var mı?
Kapanış şeyi yapın.
Kapat hadi.
Görüşürüz.
Daha fazla parçalama videosu gelir mi bilmiyorum.
Abone olmazsanız Burak abim aracı parçalamayacakmış.
Umarım gelmez de. <laughs> İnşallah parçalama değil de yapım videoları çekeceğiz. O yüzden bizi takip edip beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.